Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Ha, önce arkadaşlar, oy arkadaşlar videonun girişinde bir şey çıktı. Bugün şanslıyız arkadaşlar. Hemen küçük kutudan bir tane aksesuarımız çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi size yeni gelen güncellemeleri göstereceğim. Yeni bu geldi arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla bu geldi yani yeni. Başka dükkanda yeni bir şey yok. Onlar vardı. Arkadaşlar ye, bakın. Bu neymiş? İmparatoriçe Kraliçe Bonnie'ymiş arkadaşlar. İlk kostümümüz. Sonra Patron Byron. Çok iyi karakterler gelmiş. Galaksi Fırtınası Lola. Ve arkadaşlar hepsi de çok güzel. Kostümler gelmiş artık oyun. Oyuncu sekiz yok artık. Oyun çok iyi yerlere gidiyor yani. Hemen gösterelim. Destansı olan yeni gelen Bonnie karakterimizi. F N A F'taki Bonnie sanmayın. Brawl Stars'taki Bonnie'den bahsediyorum ve deniyoruz arkadaşlar. Babamın hesabına daha yeni geldi. Bonnie çıktı. Onu da bir gün size göstereceğim. Aslında babam gelince gösteririm. İşte. Oy, bomba atıyor bu. Bomba atıyor. Özel gücü yukarıdan arkadaşlar, özel gücü de bu. Bak artık roketli değil ve böyle çok iyi hasar verebiliyor. Baksana, adamların içinden geçiyordum ben bu karakterle. Çok iyi vallahi. Sonra ultisi kendi kendine doluyor. Basıyoruz. Yine bomba oluyoruz. Görüyor musun? Bombanın menzili bir arkadaşlar. Yani bir menzilli. Ve çıkıyoruz arkadaşlar. Yeni gelen Bonnie. Size Janet'i göstermiş miydim ama Janet'i de deneyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Bunları ben kardeş diye biliyorum ama neyse. Hemen sizle birlikte Janet'e bakıyoruz. Janet henüz bana çıkmadı. Aa, yakından.
Yakındanmış. Böyle yakından atıyoruz. Özel gücünü biliyorum. Arkadaşlar özel gücü uçuyoruz. <laughs> İlk defa uçan bir karakter gelmiş. Yani çok iyi. İlk defa bir uçan karakter gelmiş. Oy. Hemen şunları bombalayalım. Ama altı yüz altı yüz vuruyor. Çok az. Ben orayı onu sevmedim. O, o, bu ne? Bunu kontrol etmesi çok zor arkadaşlar. Tamam, hemen çıkıyoruz. Ve arkadaşlar Eve'yi de deneyeceğiz sizlerle birlikte. Eve ikinci sezonda Eve'yi de deniyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte görmediyseniz diye. Hemencik Eve'yi de deneyelim. Vuruşları iyi, ben bunu biliyorum. Sonra özel gücünü bilmiyorum ama. Aa dur, biliyorum. Bakın. Şimdi bu patlayacak. Sonra bizim adamlar geliyor. Atı şuraya atayım bir tane. Hadi vur vur vur, bir tane daha atayım. Her yer adamları zehirledim ha. Bir tane daha atayım. Bir tane daha atayım. Bütün adamları öldüreceğim. Bir tane daha atayım. Bir tane daha atayım. Bir tane daha atayım. Hepsi öldü. Ama oğlum çok öldü hepsi. Evet arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi böyleydi. Sizlerle birlikte Bonnie, Janet ve Eve'yi denemiş olduk arkadaşlar. Oy! Dükkana ücretsiz mega kutu gelmiş. Alıyoruz arkadaşlar. Allahu Ekber. Al sekiz yazsın amin. Ya yedi yazdı ya. Arkadaşlar yedi yazınca gelmeyenler gelmeyen ben diyen arkadaşlarımız varsa ve arkadaşlar yeni oyun modu robot. Abi. Ee, hemen girelim sizlerle birlikte. Robotları öldürüyorsunuz. Aynı kuşatmadaki gibi robotları öldürüyorsunuz. Sonra içinden vidalar çıkıyor. O vidaları topluyorsunuz. Kaça kadar toplayacaktık? Bakayım bir.
Tam sekiz tane toplayacağız arkadaşlar. Yani sekiz robot öldürmemiz lazım. Bize gelsin robot. Onlar da. Gel bakayım. Aga be. İlk maçımızdan kaybetmek istemiyorum ya. Kesin kaybedeceğiz. İki olacak. İki oldular. Oy, hepsi burada. Yok artık, hep onlar alıyor ama. Biraz da internet donduğu için. Arkadaşlar. Robotu bilenler vardır ama. Yani yeni bir, çok yeni bir oyun modu değil. Gel lan buraya. Var mı lan içinizde bana yanmak? Var mı? Öleceğim. Öldüm. Aa. Ama biz sıfırız, onlar dört. Ha, biz biriz. Gel bakayım, gel. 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 Bil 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 bil.
Sen niye buradasın anne?
Arkadaşlar küçük bir sorun oldu. Ama hemen hallettik. O maçımıza devam ediyoruz. Onu alırlarsa maç biter. Ve kaybettik arkadaşlar. Zaten biz biriz, onlar yedi olmuştu. Yani artık kazanma şansımız yoktu. Hemen arkadaşlar diğer hesabıma geçeceğim. Hemen oradaki mega kutuyu da açalım. Sizlerle birlikte. Evet, giriyoruz. Girdik. Hemen diğer mega kutuyu da açalım ve videoyu bitirek. Arkadaşlar kulübü unutanlar varsa kulübü tekrardan göstereceğim. Kulübümüz hemen göstereyim. Bu ne ya? Arkadaşlar ne oluyor? Çık, çık. Aa, çıktık sizlerle birlikte. Orada değişik bir şey oldu. Tamam. Öldü çık. Ve bastım. Bir mi?
Yok artık, benim şansım mega kutudan bir yazdırdım. Ve hiçbir karakterim max olmazken. Oy! Bazı kim çıkardı? Bende bazı yoktu. Arkadaşlar markette satılık bu var. Ama bazı her, herkese çıkıyor ya. Gerçi bazı herkese çıkıyor. Küçük kutumuz bas çıkmadı. Aga bu hesabım çok kötü ya. Hiç karakter yok. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu kırmayı ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar ve görüşürüz. Bay bay.